Hoşça kal mağaram.
Selam.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Boyama yapıyoruz Jojo ve Rachel'la.
Ha, çok keyifli. Sayılır. Burada neler oldu neler, elektrik komple gitti. Tüm kasaba bir anda karardı. Sanki bana buradan git diyen bir işaret gibiydi.
Wade'in aklı çıkmıştır.
Evet. Pek yerinde değildi zaten. Ablan nasıl? Beni terk etmeni öğütlüyor mu?
Hayır ama telefonunda arkadaşlık uygulaması var mı bak dedi.
Ben telefona hiç uygulama indirmedim ki. Olive Garden hariç.
Ha, çünkü oradayken
Aile arasındasın. Yok artık. Rakunlar geri döndü. Başlarına geleceği bilmiyorlar tabii.
beni bayıltıcı oklardan gelmesin de acıkmışlardır. Zaten o ayılar için canım.
Güzel. İşe yarar diyorsun yani.
Tom!
Dalga geçiyorum, korkutacağım o kadar. Ölümüne de olabilir. Seni seviyorum, hoşça kal.
Tom! Boşansana sen şundan.
Pekala, içerideyim. Ponçik Bey'in mekanına az zararla girdim. Hadi bakalım. Bu dünyada şansın yaver gitmemiş olabilir. Daha güvenli bir yere gidersin. Mantarlarla dolu hoş bir gezegene. Tek dostun mantarlar olacak. Ama bu korkunç bir şey. Bunu yapamam. Yapmak zorundasın. Başka şansın yok ki. Pekala.
San Francisco polisi sicil taraması yapılıyor. Kaldır patileri.
Miau. Aa! Ay. San Francisco? Hayır. Ah.
Ne? Mavi şeytan.
Ponçik Bey?
Konuşuyor. Sen buraya beni kaçırmaya gelmedin değil mi?
Sen beni kaçırdın.
Tamam, evet haklısın. Nesin sen? Garajımda ne işin vardı?
Güvenli bir yer arıyordum ve aklıma bir tek sen geldin Ponçik Bey.
Neden bana Yine haklısın.
Dur dur dur. Mantarlar nerede? Neden hala bu dünyadayım? Şeyler nerede? Aa, olamaz. Yüzükler gitti.
Ne? Neler oluyor? Uzay gemin mi geldi? Bir yerime bir şey sokmasınlar da.
Sana ne oluyor arkadaş? Müdahaleye açık olan benim.
Bu da ne?
Aa, benim peşimdeler.
Kimmiş onlar? Benimle ne alakası var?
Anlatacak vakit yok ama yardım etmen gerek.
Hayır edemem. Niyeymiş?
Bacaklarım ki normalde ölümcül silah sayılırlar, spagetti gibi oldu. Yardımın lazım. Lütfen. Ölüm kalım meselesi.
Peki, benimle gel.
Bir el atsan.
Tamam, burada bekle ve ses çıkarma.
Güzel plan, şahane plan. Şimdiden süper bir ekip olduk. Birbirimizin cümlelerini tamamlıyoruz. Peki, hoşça kal.
İyi günler. Yardımcı olabilir miyim?
Günaydın taşralı vatandaş. Ben elektrik...